Atla kız, Allah başına bir şey gelir Allah. Ya böyle de nezih bir arkadaşı. Ne olmadı?
Olmadı, duramadık aynı.
Duramadık aynı.
Aynen.
Aramızda sadece otuz santim fark var Gözde, canını sıkma.
Emin misin?
Eminim.
Bir kaçsın?
bir seksen üç sen? Boş ver dedi. Çünkü Gözde kulise geldi. Beni gördü şey dedi. Çok uzunsun, neden komedyen oldun? Basketçi olaydın daha iyiydi dedi.
Komedyenler yani cüce oluyor. Gerçekten cüce oluyoruz.
Estağfurullah hayatım, sen cüce değilsin, ben uzunum.
O da bir seçenek.
O da bir seçenek mi?
Ama el verdin, teşekkür ederim. Hep böyle birbirimizin eli, el, birbirimize el verelim yani.
Hep bir, ya bu arada hakikaten bu çok güzel bir şey gerçekten de, sağ ol kardeşim.
Geç. Ne demek canım?
İnşallah seni de güldüreceğim. Bu sefer de ben güldüreyim.
E, bakacağız ama iyi bile satmışsın, paralar şey yani.
Bakacağız. Paralar iyi diyorsun.
Salon iyi yani.
E, tamam kız, vereceğim sana da.
Bizim mekanda.
Peki.
Ha, iyi yapmışsın.
Dur ben çıkayım, sen devam et. Bozuldun bayağı. Yani seni sattılar çünkü, farkında mısın?
Bozulmadım. Çok e, benim gösterime gelenler alkışlayabilir mi?
Ha! Canım benim. Hadi Allah'a emanet. Şu düşecek abi, gitmiyor bu. Gidiyor vallahi, atlıyor denize girer gibi.